Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün server'a girmedim. Ee, server'a girmeden, yani server'a giriş yapmadım. Direkt oyuna girdim zaman kalsın diye. Bu bölüm dediğim gibi maden yapmayı düşünüyordum. Ee, şimdi maden yapmak için öncelikle savunma aletlerine ihtiyacımız var. Ee, savunma aletlerimize yeterince var ama ben maden bulmakta çok beceriksizim. Onun için bulduğum her madeni alacağım. Ben azmış, yani madenlere takmayı çok da sevmem. Onun için böyle azar azar maden yapacağım. Her şeyimi hazırlayacağım. Hmm. Ondan sonra <clears throat> hatta biraz avlı, avlanalım. Ee, ondan sonra yemek ihtiyacımızı giderelim. Ama tahta baltayı şeyi alalım. Tahta da yok. Biz taşla gidelim. Biraz hayvan alalım çünkü orada acıkabiliriz. Zaten orada yani şimdi iki dakikalık madene girip çıkmak olmaz. Ee, onun için bayağı bir kalacağımız için ee, ben gene şeyleri alacağım. Aa, direkt yiyecekler bayağı toplamamız lazım. Bir yandan da inek falan keserken deriden de kendimize kıyafet yapabiliriz. Bu arada yatağımız yok. Ben sürekli aynı yerde doğuyorum. O sıkıntı. Onun için koyun almamışım hiç. Gel bakalım buraya. Hiç bir tane bile çıkan yok biliyor musunuz? Yani iki tane çıkarsa çok mahsur. Tek attım ama bundan yemek çıkmadı. Ee, arkadaşlar arkadaşlar şimdi benim aklıma iki üç fikir daha geldi şu kamışları görünce. Şeker kamış tarlası yapabiliriz tarlayı yapınca. Ee, şu an ben evi kaybedebilirim. Şimdi direkt geri gideriz ama yemek yok. Yani şu koyunu da haklayayım. Ha, iki tane varmış, tamam. Ondan sonra evimizden mi maden açsak yoksa dışarıdan mı? Onu kararsın. Geç çıktı mı? Bir tane çıktı. Yavrucağım, seni annesiz bıraktım ama buna mecburum. Ben buraya geldikten sonra gel bakalım buraya. Headshot yiyince hepsi şey oluyor. Bunun sesini kısayım ben. Yoksa çıldırır. Aslında yürüme sesleri çıkması lazım ama. Gel buraya. İki tane çıkartıyor. En bereketli. Ayıp şey bu. Onu senin kata çıkartacağız. Bu hiç öyle. O bereketsizin yanında bereket, bereketlinin yanında bereketsiz bulunur derler ya. İşte tam karşısı. Demezler aslında. Bu yeni bir atasözü arkadaşlar. Aha bir koyun daha. Bir koyun daha ve bir koyun daha. Çat, headshot.
dört gün oldu. Şimdi multiplayer'da oynarım diye öldüreceğim. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hop düştüm. Ne diyecektim? He, bir abone daha olmuş. Toplamda on üç abone olduk. Çok güzel oldu. Gerçekten çok mutlu oldum. Hatta da yaklaşık dört beş saat önce olmuş abone. Çok iyi oldu bence. Lan kırıldı mı? Yok, buradaymış. Elimle vuruyorum ben de. Kaçma. Evet. Ee, arkadaşlar on üç abone, on beş abone olunca değerli bir video çekeceğim. Bakalım nasıl video çekeceğiz. Nasıl, neye benzer bir video çekeceğim. Şimdi dört, beş, altı tane oldu. Yani multiplayer kişiler içinde aldım. Şu bal kabaklarını da alalım da. Enderman'le falan karşılaşırsak bunu giyeriz. Şu an iki şey oldu. Olması lazımdı aslında bizde bayağı bir ama. Şunu şimdiden bir giyelim. Oo, çok jigs olduk. Aha inek. Gel bakalım. Göremiyorum ineği. İne. Hmm. Oo, hayvan gibi bereketliydi bu. Şu tarlalardan da bir şeyler alırız. Evet, şunu çıkartalım. Görüntü kirliliği yapıyor. Öyle. Tarlalar da hiç büyümüyor. Büyüdüklerini alıyoruz. Yani kalleşsiniz siz. Hayır, me-, neden madene iniyorum? Şimdi artık bir ikinci bölüm yani bir gelişmemiz lazım. Şimdi neyle pişirebiliriz? Hiçbir şey de yok. Ha, bayağı şu on üçü alalım, pişirelim şurada. Önce şu altılı etleri pişirelim. Şu altı tane de koyalım. Ona, ona hiç bakmayayım. Biraz yiyeceğimiz var. Onları da almam herhalde. Bilmiyorum. Crafting table'dan ne yapalım? Ne yapalım? Hmm. İki tane bed değil, bir tane yapalım şimdilik. Lazım olur. Ama dışarıda doğarız böyle. Olmaz. Böyle kuralım. Evet, tam girişte de yatak olmaz. Çok saçma oldu. Şu, heh, şöyle. Tamam. Şimdilik güzel bir evimiz var. Bakalım ileride bu ev köyden de taşınacağız. Köylüler rahat rahat yaşasın diye. Ee, bu arada niye hiç ben acıkmıyorum? Ana difficulty'yi almışım. Ee, dört bakayım. Bir tane daha al bakalım. Niye alıyorum? Altı tanesini. Bir tane şuraya da üç tanesini koyalım.
Ee, madene inmiyorum şimdi. Bu arada kendimizi bir tamamlayalım. Hiç deri de bir şey de yok ha. Şöyle bloğa ihtiyacımız olur mu? Neyse oradan taş filan kasarız ya. Alırız öyle şeyler. Şöyle. Ha bir dakika, şu iki taneyi şöyle alalım. Önce şöyle yapalım. Güçlüden güçsüze doğru. Şuraya da eti koyalım. Evet ben hazırım. Şu etleri de alalım. Şimdi yola çıkacağız gibi. Şimdi bence uyuyalım. Ondan sonra <clears throat> şey madene ineriz ama ondan sonra biraz daha hayvan bakalım. Aha domuz çıktı hemen karşıma. Hiçbir şey çıkmıyor bu hayvanlardan ya. Öyle de dışarıda. Bayağı iyi bir köyümüz var. Berahat, bereketli. Şöyle patatesleri de pişirebilir miyiz ki? Patatesler de gö- Ana! Köylü dikiyor bir şeyler. Za. Kaç patates oldu? beş. <clears throat> Şimdi tahmin ederim ki e, şey olacak. Gel bakalım. Şimdi benim eve hızlıca yetişeyim. Çünkü acıkıyorum hemen de. Buraya bir demir zı şey demir kapı yapacağım. Köylüler evime girip çıkmasın diye. Aslında çok zararları olmuyor da sinir ediyorlar beni. Ondan dolayı sinir ettikleri için sürekli bunu yapıyorum. Her survival'da da yaparım yani. Şuradan tahta alalım. Ver şu dörtlü tahtayı. Yeter bu. Şimdi akşam olacak gibi de olmayacak gibi de. Ne yapacağımı düşünemedim. Şimdi yeni bir ev yapmak için aşırı tahtamız var. Ee, elmaları alsam mı ki? Patatoları da pişiririm. Ana bir tane. Hepsini koy pişsin. Evet ya akşam olacak aslında. Bak hava kararmaya başladı.
Ellerim bayağı terliyor. Onun için sürekli videoyu şey yapasım geliyor. Ee, durdurasım. Bu arada arkadaşlar Ramazan olmuş. Video çekerken hiç aklıma Ramazan gelmedi. Başım ağrıyor şu an Ramazan oruç tuttuğum için. Herkesin demiş miydim la bu önceki videoda? Neyse bir daha diyeyim. <clears throat> İyi Ramazanlar dilerim. İki hafta sonra bitiyor zaten Ramazan. Günler benim için artık çok çabuk geçiyor. Herkes için öyle bence. Bence herkes için. Benim için herkes benim gibi düşünüyor değil mi? Paket pata doldur, tamam. Şimdi yola çıkmaya hazır mıyız? Hazırız mı? Şunları da bırakalım. Aslında bir tane taş kazma alsam diyeceğim de. Neyse şöyle. Arkadaşlar bence bir tavsiyede bulunacağım. Videolarda açıklamasını da söyleyebilirsiniz yorum yaparak. Ben şimdilik difficulty şey barışçılı alacağım. Ee, ondan sonra biraz zorluk çıkartmayalım. Ama yorumlarda yazarsanız e, yap diye <clears throat> e, şey yapma diye <clears throat> ne yapma diyemiyorum bir türlü ki. Ee, zombilerle madene gir diye, yani barışçılığı alma diye diyebilirsiniz. Şimdi hemen taş gözükmeye başladı. Etrafını bir şey, şeyle kapatmam lazım. Evet, şöyle iyidir. Şu şekilde iyi oldu. Şöyle bir başlayalım şöyle bir kazmaya. Stone'la kazmayalım. Wooden pickaxe'le kazalım. Ben şey arkadaşlar survival'ı indirdiğim gibi iki kişi izlemiş, bir kişi beğenmiş. Bir saat geçmiş. Bayağı izlendiğimizi umuyorum. Ama meşalesiz nasıl yapacağız? İşte o var. Ay direkt kömür çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ee, bayağı kömür çıksın. Meşale falan almamız lazım. Canavarlarla falan kapışmayacağız ama yine de lazım. Bayağı kömür var burada. Ama bir de bir kömür, bu madende bir kömür, bir de e, demire ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu arada kaç? on iki dakika olmuş. Ben bu videoyu burada bitireyim. Üçüncü bölümde şey yaparız arkadaşlar. Madene devam ederiz. Şimdi madene pek girişmedik ama on iki dakika geçmiş yani. Öyle böyle geçmiş.
Kömürleri kazıp bitireyim diyeceğim ama gittikçe de video ilerliyor. on beş dakikadan da geçemeyince on beş dakikayı geçmezse de bitiyor. Ee, ama bayağı iyi geçiniyoruz şu an. Yiyecek sıkıntımız yok. Tamam, taş mı inşallah? Tepemde yok. Şu yanda var. Evet, on üç on oldu. Saat gibi söyledim yanlışlıkla. Evet, topladım kömürleri. Arkadaşlar meşaleleri de yapıp bu videoyu sonlandıracağım. Şu an ekran hep şey oldu. Hı, tavuk sandım şu laleli şeylerin. Aa, patatesler olmuş. Yaşasın. Köylüler almadan benim almam lazım. Hemen şu meşaleleri yapalım. Şöyle. Yap meşaleleri. Evet, yaptık. Kaç tane oldu? Şimdilik yirmi tane ile idare edeceğiz. Gitgide gelişeceğiz arkadaşlar. Ee, bu bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.